Sesli Cevap kanalına hoş geldiniz. 28 Ekim 2022 güncel altın fiyatları. Altın ons fiyatı, alış, 1662 dolar 17 sent, satış, 1664 dolar 18 sent. Gram altın fiyatı, alış, 992 TL 87 kuruş, satış, 1030 TL. Çeyrek altın fiyatı, alış, 1623 TL 82 kuruş, satış, 1700 TL. Yarım altın fiyatı, alış, 3239 TL, satış, 3400 TL. Ata altın fiyatı, alış 6617 TL 63 kuruş, satış, 6930 TL. 14 ayar altın fiyatı, alış, 565 TL 30 kuruş, satış, 645 TL. 18 ayar altın fiyatı, alış, 698 TL 25 kuruş, satış, 812 TL. 22 ayar bilezik altın fiyatı, alış, 910 TL 2 kuruş, satış, 988 TL. Reşat altın fiyatı, alış, 6552 TL 97 kuruş, satış, 6930 TL. Grims altın fiyatı, alış, 16.106 TL 91 kuruş, satış, 17.000 TL. Güncel altın fiyatlarını takip etmek için kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Sizin sesiniz, sizin kanalınız.